SMLR A9. A konağı avlu gün batımı. Gün batımı gökyüzünü kan kırmızısına boyamış. Güneşin son ışıkları Esmer Ağa'nın geniş avlusuna düşüyor. Avlu, binlerce marabanın tarladan dönüşüyle uğultulu bir arı kovanına dönmüş. Ter kokusu, toprağın nemi ve taze biçilmiş otun kokusu havaya karışıyor. Gergin bir sessizlik, uğultuyu bıçak gibi keser. Kalabalığın ortasında ağanın iki oğlu, Yusuf 30'lar, öfkeden yanıp tutuşan ve Selim 20'ler, sinsi ve kurnaz dervişi 50'ler, cılız ama gözleri pırıl pırıl yere yatırmış. Kollarına pranga vurmaya çalışıyor. Derviş, sarhoşluğun getirdiği bir neşeyle sırıtırken, prangaların şıkırtısı avluda yankılanıyor. Yusuf, kükrercesine, atın şu edepsizi zindana, ağaya hakaret ne demekmiş görsün. Haddini bilmeyen bu edepsizin cezası. Yusuf'un öfkeli sesi dervişin alaycı kahkahasıyla kesilir. Boğuk bir sesle, aman Yusuf'um, zindan dediğin bir kurtuluş olur bazen. Hele bir derviş için. Marabalar arasında fısıltılar dalga dalga yayılır, dervişin pervasızlığı korkudan çok merak uyandırır. Kalabalığın arasından gölgesi devleşen Esmer Ağa belirir. Ağır adımlarla yürürken her nefesi ciğerlerine bir kor gibi iniyor. Gözleri dervişin üzerindedir. O gözler, bir zamanlar korku salan, şimdi ise çaresizlikle titreyen gözler. Karizması, rüzgarda sallanan bir mum alevi gibidir. Bir an sönecek gibi olur, sonra tekrar parlar. Esmer Ağa, hırıltılı bir sesle, herkesi susturan bir emir. Durun, bırakın onu. Herkes buz keser. Selim, babasının bu beklenmedik müdahalesine şaşırır. Selim, ama babacığım, ağanın şanı, namusu. Esmer Ağa, oğluna dönüp gözleriyle haddini bildirir. Ne dediğini öğrenmeden hüküm verilmez. Ağa, dervişin yanına yaklaşır. Aralarındaki mesafe daraldıkça, Esmer Ağa'nın yüzündeki sert ifade yumuşar. Esmer Ağa, sesi boğuk ama otoriter. Söyle bakalım derviş, neden ben mutsuzmuşum? Hangi namussuzluğumuzu gördün? Esmer Ağa'nın terlemiş alnına ve dervişin gözlerindeki alaycı parıltıya odaklanır. Derviş, ağanın yüzüne bakar, sırıtır ve cevap verir. Derviş, ağanın yüzüne bakar, sırıtır. Ağa, sen bu içkinin bu kadar güzel olduğunu daha önce neden söylemedin? Bizi bu lezzetten mahrum bıraktın. Asıl namussuzluk bu değil mi? Dervişin sözleri avluda bir bomba gibi patlar. Fısıltılar kıkırdaklara dönüşür, marabalar birbirlerine bakar. Şaşkınlık ve hayranlık karışımı bir ifadeyle. Esmer Ağa'nın yüzü bir anda kıpkırmızı olur. Gözleri titrer. Esmer Ağa, sesi fısıltıya döner, avluda yankılanır. Alın bu hadsizi. Duraklar. Cümlesini tamamlamak için derin bir nefes alır ama sesi daha da kısılır. Esmer Ağa, prangaya vurun ve ahıra kapatın. Sabaha kadar pireler ayıltır onu. Derviş, bir kez daha sürüklenmeye başlar. Bu sefer kimse itiraz etmez. Dervişin kahkahası, ahır kapısının gıcırdayarak kapanmasıyla son bulur.